Şimdi e, Nesrin Hanım'la da bu çantamıza başladık. Yine bizim deri kitlerimizle taban hazırlandı, bursu hazırlandı.
Şöyle gösterelim.
Hı hı.
İspi iplerimizle.
Evet, siyah ve e, ivory ile.
Ivory yüz beş F.
Hı hı.
Evet, çok güzel oluyor.
Onunla yapmaya karar verdim.
Çok güzel oluyor. Evet. Burada da harika bir yeşilimiz var.
Yeşiller çok tatlı.
Ve çok güzel bir deri e, köprü kit almıştı.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi bugün başladık. Şöyle bir gösterelim. Çok güzel oluyor. Elin de çok düzgün maşallah.
Şimdi şeyi e, yukarı arttırmadan çıkmaya başlayınca toparlanacak. İlk başlarken böyle duruyor, sonra bir daha rahatlıyor örgü olarak.
Evet.
O da e, Refiyeciğim de solak olduğunu ve solak bana gösterebilecek misiniz diye derse başlayıp
Ha! Ama senin zaten ilk solağın değil mi? <laughs>
ben de dedim hiç sorun değil. Benim beş altı tane öğrencimiz var solak ören. Gayet de iyi ilerliyoruz yani şu anda.
Evet evet yok Neriman. Daha Emine abla solak.
Emine abla solak, e,
Kim vardı? Bir daha vardı.